Merhaba arkadaşlar. Mustafa bugün çok hasta. Neyin var Mustafa? Ay, kameraya bile bakmıyor. Ege de çok hasta. Sen hastanenin kapılarını gördün mü nasıl yapmışlar? Bakalım mı neler var kapılarda? Bak Pinokyo var. Kaplumbağa yapmışlar kapılara. Görmek ister misin? Mustafa. Görecek mi? Bak kapılara. Bak Pinokyo var, kaplumbağa var. Korkuyor musun Mustafa? Korkmuyor musun? Ne? Ne yapacak doktor abla sana? Hiç de korktuğun gibi olmayacak. Şimdi nene de gelecek. Ay, ağlama. İlaç verecek, gideceğiz, tamam mı? Ege sen korkuyor musun abladan? Hı? Hmm. Ama hep gülüyoruz neredeyse. Hala korkuyor musun? Hı hı. Yanından hangi oyuncakları getirdin Ege? Aa, robotla silahını getirmişsin. Ege, korktun mu? Ondan mı kaçtın oraya? He? Ne oldu?
Böyle şey bir yere vursun kendini, şey yapsın hiç.
Korktun mu? Hadi gel buraya. Mustafa Kemal. Ne bunlar?
Bunlar ilaç.
İlaç mıymış? Hiç korkmadın değil mi doktordan? Arkadaşlarımız da gelebilir doktora değil mi? Korkmadan.
Evet.
Değil mi? Doktorlardan korkulmaz.
Bebekler korkar yani.
Onlar bebek anlamadığı için korkuyorlar.
Ege, Ege korktu birden.
Ege korkmadı ki. Oyun oynuyor. Baksana gene sandalyenin arkasına girdi. Yoksa saklanıyor mu? Bak bak bak.
Bak bak.
Mustafa Kemal. Kan alırken acıdı mı anneciğim? Ama çok az acıdı değil mi? Arkadaşlarımız da kan aldırırken ağlamayacak değil mi? Onlarınki de acımayacak çünkü. Değil mi? Şimdi arkadaşlarımıza bay bay diyelim.
Gel Ege.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.